Olasılık hesaplama. Eşit şansa sahip olaylar. Şimdi bir olaya ait olasılık değerinin incelenebilmesi için o olaya ait her bir çıktının olası durumlarına bakılır. Anlaşılmayan bir cümle, boş verin. Devam edelim okumaya. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir olayın olası durum sayısı birbirine eşittir. Eşit şansa sahip deneyde tüm çıktıların sayısı n olmak üzere her bir çıktının olasılık değeri 1 bölü n'dir. Yani şöyle düşünün. Örnek daha güzel olacak. Havaya zar attığında 2 gelme olasılığıyla 3 gelme olasılığı birbirine eşit değil mi? Hocam 3 daha büyük, 3 daha çok gelir diye bir şey var mı? Yani sen zarı havaya attığında kaç ihtimalin var? 3 gelme olasılığı da 6'da 1, 2 gelme olasılığı da 6'da 1, 6 gelme olasılığı da 6'da 1. Yani bunların birbirine bir üstünlükleri var mı? Şu verdiğim örneği anladınız mı? O zaman burayı komple anladınız demektir. Geçiyorum. Her birinin üzerinde farklı bir harfin yazılı olduğu özdeş kartlarda alfabemizdeki tüm harfler bulunmaktadır. Doğru mu? Bu kartlardan rastgele seçilecek bir harfin C olma olasılığının matematiksel değeri 29'da 1'dir. Gayet güzel bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Hani C 3. harf deyip de 29'da 3 falan demeyeceğiz gençler. İçerisinde renkleri dışında özdeş bir mavi, bir kırmızı, bir sarı ve bir turuncu top bulunan bir torbadan rastgele çekilen bir topun her bir renk için olası durum sayısı kaçtır? Toplam kaç topumuz var bizim? Mavi gelme ihtimali de 4'te 1, kırmızı da 4'te 1, sarı da 4'te 1, turuncu da 4'te 1. Tamam mıdır? Geçtik. Aşağıda üzerinde 1'den 12'ye kadar ardışık doğal sayıların yazılı olduğu özdeş kartlar verilmiştir. 1, 2, 3 diye kaça kadar gidiyor? 12. Bu kartların tamamı boş bir torbaya atıldığında torbadan her bir kartın seçilme olasılığı kaçtır? 12'de 1. Ne oluyor, olasılık konusu gitgide kolaylaşıyor mu? Olay çeşitleri. Ana haberlere çıkacak olaylar. İmkansız olayımız var, bir de kesin olayımız var. Ne demek imkansız olay? Gerçekleşme olasılığı olmayan olaylara. Mesela verin bir örnek. Güzel örnek verin. Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olma olasılığı
İmkansız.
imkansız. Alttaki olaya örnek verin.
Galatasaray.
Galatasaray şampiyon olma olasılığı kesin.
De işte biz bunu matematik olarak alamıyoruz. Meryem'in dediği örnek maalesef daha doğru. Gerçek hayatta bizimki doğru. Matematikte Meryem'inki doğru. Neydi Meryem'in verdiği olay? Zarı attınız. 7 gelme olasılığı diye bir şey var mı gençler ya? At. 1 milyon kere at. Gelir mi orada 7 gelir mi? Gelmez. O zaman bu imkansız. Kesin olay diyor. Parayı attınız havaya. Ben diyorum ki ya yazı gelecek ya tura gelecek.
Kesin.
Herhalde yani değil mi? İşte o da kesin olay olmuş oluyor. Neyle gösteriliyor kesin olay? Peki bu bir nereden geliyor bunu biliyor musunuz? Ya da bu sıfır nereden geliyor? Abicim kesin olay ne demek? Hocam %100. Sadeleştirdim mi ne oluyor? 1. %100. Zarı attınız. 7 gelme olasılığı. %0 değil mi? 0 100'e bölersen ne çıkar zaten? 0 çıkar. Evet, örneklere bakalım. Aşağıda verilen olayları imkansız veya kesin olay olarak adlandırılır. Evet, adlandıralım. Havaya atılan bir zarın 7'den küçük bir doğal sayı gelme olasılığı.
Kesin.
Aslında burada bir sıkıntı var. Doğal sayıların içine 0 da girer. Zarda 0 yok ama onu dikkate almamış muhtemelen. O yüzden ne diyor? Biz sayma sayısı diye değiştiriyoruz burayı. Anlatabildik mi? LGS, mesela bu LGS'de çıksa iptal olabilirdi. Şu kelimeden dolayı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 sayılarından rastgele seçilen bir sayının tek sayı olma olasılığı imkansız, çünkü burada tek sayı diye bir şey yok. Şimdi olasılık değerinin ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar olasılık kelimesini matematikte gördüğünüzde aklınıza gelmesi gereken şey net, bu kadar. Olasılık, olasılığı kaçtır diyor ya. Mesela soruyu okudunuz, okudunuz, okudunuz. Hiçbir şey anlamadınız, muhtemelen öyle olacak. En sonunda ne yazılıyor? Olasılığı kaçtır mı diyor. Sen şıklarda kesirlere bakacaksın. 5'te 3 mü? 4'te 4 mü? Falan filan diye. Olasılık demek kesir demek. Bütün ihtimalleri aşağıya yazıyorsunuz. İstediğimizi de yukarıya yazıyorsunuz. Defne 1'den 12'ye kadar numaralandırılmış ve boş olan özdeş çarpışan arabalardan birine rastgele binecektir. Defne'nin numarasının asal sayı olan bir çarpışan arabaya binme olasılığı. Toplam kaç tane var bizim? Asal sayılarımız kaç tane? Demek ki ihtimalimiz 12'de 5. Bir torbada renkleri dışında özdeş 3 sarı, 4 kırmızı ve 5 mavi top vardır. Bu torbadan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı. Toplam kaç tane top vardı burada? O zaman sarı 12'de. Yani Mavi olma olasılığı 12'de 5. Tamam mıyız? Havaya atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Bizim ihtimalimiz zarda 6 tane değil mi? Asal sayılarımız 2, 3, yani kaç tane? 3 tane. Yani cevabımız 6'da 3'ten 2'de 1. Şıklarda bu yoksa neyi arayacağız? %50. 8 erkek ve 12 kız öğrencinin olduğu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı. Bak olasılık dediği için ne arıyorum? Kesir. Bütün herkes kaç kişi? Biz kimi arıyoruz? Kızı. 4'e böldük 3, 4'e böldük 5. Şıklarda yok. 10'da 6, %60. Eren dedik, Eren geldi bak, görüyor musun abi işte bu. Eren rakamların her birine eş büyüklükteki kartlara birer defa yazarak kartları boş bir kutuya atıyor. Rakamların. Kaç tane? Buna göre bu kutudan rastgele seçilen kartın üzerinde yazan rakamın asal sayı olma olasılığı. 10'da 2, 3, 5, 7. Kaç tane var? 10'da 4, 5'te 2. Bir okuldaki 8. sınıf öğrencilerinin şubelerine göre kız ve erkek öğrenci sayıları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Hangi sınıfta olmak isterdiniz? 8B. Değil mi? Bu okulun 8. sınıflarından rastgele seçilen bir öğrencinin 8C sınıfından bir erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır? 8. sınıflarından rastgele seçeceğiz. Abicim bir kere 8A'da kaç kişi var? 8B'de kaç kişi var? 8C'de kaç kişi var? Kaç olmuş oluyor toplam? Biz bunların hepsini topladığımızda bu okulun 8. sınıfları 85 kişi. Ben kimi arıyorum? 8C'deki erkek. Yani 15. 3'e böldük, pardon 5'e böldük. 3, 5'e böldük 17. 24'ün pozitif tam sayı bölenleri eş kartlara birer defa yazılarak kartlar boş bir torbaya atılıyor. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6, 2, 4, 6, 8. Kaç tane var? Bu torbadan rastgele seçilecek bir kartta yazan sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? 8'de 2. Yani 4'te 1. Aşağıdaki tabloda bir sınıfta bulunan öğrencilere ait bilgiler verilmiştir. Tamam, verilmiş. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü erkek veya gözlüksüz kız olma olasılığı kaçtır? İyi izleyin tahtayı. Bu sınıftan rastgele seçilen dediğine göre abicim bu sınıfta kaç kız var?
Kaç erkek var? Yani sınıfta kaç kişi var? Olasılık derken bu sınıftan hepsinden seçeceğim için cevabımız 32'de bir şey olmak zorunda. Doğru mu? Peki işime yarayan gözlüksüz kız. Gözlüksüz kız kaç kişi? İşime yarayan gözlüklü erkek kaç kişi? Yani benim işime yarayan kaç kişi var? 20 kişi var. Anladık mı? 4'e böldük. 8, 4'e böldük. 5. 12. 5 şirketin personel sayılarına göre dağılımını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Sanırım şurası da yine 45 derece oluyor. Bu 5 şirketten rastgele bir personel seçiliyor. Buna göre personelin E şirketinde çalışıyor olma olasılığı. Bir kere bizim toplam burada 360 derecelik toplam bir şirketler topluluğumuz var. Ben kimi istiyorum? E'yi. Yani kaç derecelik kısımdan birini istiyorum? 360'da 45. Ne yapmış oluyor? 8'de 1, 1 bölü 8. Sadeleşirse. Dikkat! Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'dir. Mesela şöyle düşünün. Bizim sınıftan 18 kişiyiz. Kaç tane erkek var? 8. Kaç tane kız var? 10. Bir sınıftan erkek seçme olasılığımla erkek seçmeme olasılığım topladığınızda ne olmuş oluyor gördüğünüz gibi? 18'de 18 yani 1. Çünkü bunlar birbirine bütüne tamamlayan şeyler. Burada onu anlatıyor. Tamam? Örneklerle daha güzel olacak. 24 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı, erkek olmama olasılığı 3'te 1. 3 olmama olasılığıysa 3'te 2'si de erkek olma olasılığıdır. 24'ün 3'te 2'si kaç yapar?
16.
16. Demek ki geriye de olmama olasılığı 8 kız. Kaç kız öğrenci vardır? 8. Tamam mıdır? Yapacağımız iş bu. Bir torbada renkleri dışında özdeş mavi, sarı ve kırmızı toplam 24 varmış. 24 tane top varmış. Bu top torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı top olmama olasılığı. Şimdi gençler, mavi, sarı, kırmızı. Toplam 24. Buraya kadar anladığınızı düşünüyor musunuz? Kırmızının olmama olasılığı 12'de 5 ise kırmızının olma olasılığı 12'de 7'dir. Buraya kadar anladınız mı?
Bu torbada 7 tane mavi top varmış. Biz şunu bulalım ilk önce. Kırmızı olma olasılığı kaçtı? 12'de 7. 24'ün 12'de 7'sini nasıl buluruz? 24'ü 12'ye böldük. 7 ile çarptık. Demek ki kırmızı kaç tane olacak? Mavi de kaç taneymiş? Toplam kaç oldu? 24'e tamamlanması için 3 tane sarı topa ihtiyacımız var. Bir daha hızlıca tekrar edeyim. Kırmızı olmama olasılığı 12'de 5 ise demek ki kırmızı olma olasılığı 12'den geriye kalan 7 tane. 12'de 7'si kırmızı. 24'ün 12'de 7'si de 14 yapıyor. Adam bize 7 tane mavi top var demiş. Demek ki mavi ile kırmızı 21 yapıyorsa buraya kaç tane kalıyor? 3. Önemli bir durum var burada da. Bir olayın olma olasılığı en az 0, en fazla da 1'dir. Yani bir olay kesinlikle imkansız olabilir ya da kesinlikle olabilir. Hocam %1 milyon geleceğim akşam. Şimdi %1 milyon sanki böyle kesin bir şeymiş gibi oluyor da matematiksel olarak yanlış bir şey. Zaten en fazla %100 olabilir. Daha fazlası olamaz. Sıfırdan daha aşağıda da olamayız. Orada örnek bakalım. Bir kutuda özdeş paketler içinde çikolatalı, limonlu ve çilekli dondurmalar bulunmaktadır. Bu kutudan rastgele çekilen bir dondurmanın çikolatalı olma olasılığı 2'de 1, çilekli olma olasılığı 7'de 3. Limonluya ne kaldı? Çikolatalı, çilekli, limonlu. Topladığımızda ne yapacaktı? Öyle değil miydi bütün hepsinin? O zaman ben şunları bir toplamam lazım. Nasıl toplayacağım? Söyleyin. 7 bölü 14, 6 bölü 14 eşittir 14 bölü 14. Kaç yaptı burası? 13. O zaman buraya ne kaldı sadece? Bu kaldı. Anladığınızı düşünüyor musunuz? Hızlıca bir daha tekrar edelim burayı. Arkadaşlar, çikolatalı, çilekli ve limonlunun toplamı bir tam yapmak zorunda. Şu ikisi 14'te 14'te 13 yapıyor. 14'te 14 olması için bizim neye ihtiyacımız var? 14'te 1'e ihtiyacımız var.
Aşağıda karelerden oluşan bir zemin verilmiştir. Buna göre bu zemin üzerinde seçilen bir noktanın kırmızı bölgede olma olasılığı kaçtır? Abicim burası A ise, burası A ise, burası nedir? A kare. Aynı şekilde A, A, şurası 2A mı? O zaman burası kare olduğuna göre burası. Peki senin elinde toplam kaç tane A kare var?
4 kare.
Senin elinde toplam kaç tane A kare var? 6 tane A kare var. Kırmızı bölge kaç tane peki? Demek ki 6'da 4, 3'te 2. Anladık mı nasıl yaptığımızı? Bir başka deyişle ifade edersek, bunun alanı A ise bunun alanı da A'dır. A'dır, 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 A'dır. Toplam kaç A var burada? 6 tane. Bizde kaç tane var istediği? Yine cevap ne olmuş oluyor? 6'da 4. Aşağıda üzerlerinde birden neye kadar olan birer sayma sayısının yazılı olduğu özdeş kartlar verilmiştir. 1, 2, 3, 4 bilmem kaç. Bu kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı 5'te 2. N en az kaçtır? Bir kere en az 5 yazmam lazım. Farkında mısınız? Hani 5'te olduğuna göre 5. Peki 5 yazdığımda asal sayı kaç tane oluyor?
3 bölü
3 bölü 5 oluyor. Ama bize kaç diyordu? Demek ki biz buraya 5'i yazarsak olmadı. 5'in hani genişletmem lazım. 5'te 2 olmadı. Neyi deneyeceğim? Genişlettim 10'da 4. Yani nereye kadar vardık? 10'a kadar. 10'a kadar vardığınızda asal sayılar 2, 3, 5. Arada bir de ne kalıyor? Kaç tane var? Oldu mu? O zaman n en az kaçtır? 10. Burası 10 olursa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 derseniz bu 10 taneden 1, 2, 3, 4 tanesi asal olur. Sadeleştirdiğinde de 2 bölü 5 gelir. Özdeş iki madeni para aynı anda havaya atılıyor. Buna göre ikisinin de tura gelme olasılığı kaçtır? Bunun tura gelme olasılığı,
%1 bölü
bunun tura gelme olasılığı anladık mı? He, topladık. 2'de 2 yani, öyle mi diyorsunuz? Toplamamız o zaman kesin olmuş olur. Öyle bir dünya var mı? Toplama diye bir şey yok. İkisinin de tura gelme olasılığı 4'te 1. Lütfen dikkatli izleyin, çıkaracağım. Birincide iki ihtimal var. Bir tanesi tura. İkincide de iki ihtimal var. Bir tanesi tura.
4.
Tamam. 4'te 1 yapmış oluyor. Yazı yazı gelebilir, tura tura gelebilir, yazı tura gelebilir, tura yazı gelebilir. Biz ne istiyorduk? İkisinin de tura gelme olasılığı 4 ihtimalden bir tanesi.